Bunlar hep hatıra olarak kalacak. Şu anda Çamlıbahçe Camii'mizin ahşap mihrap minberinin e, montajını yapıyoruz.
Yapanlardan, yaptıranlardan, sebep olanlardan Allah yüz bin kat razı olsun.
Amin, amin inşallah.
Muhteşem oldu.
Amin inşallah.
Beğenmeyen yenisini yaptırsın.
Abi ters getirse bak, omuzuna vur, omuzuna vur. Omuzuna vur geliyor.
Yukarıda döndürür.
Evet. Bana burayı verirsen ben alırım burayı. Öyle yaparsa öyle, ha, ya da öyle getir, fark etmez. Ha.
Bismillahi ya Allah. Bismillahi ya Allah.
Dikkat et camlar.
Allahu Ekber.
Dur, camlar.
Yavaş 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 yavaş. Ha.
Aman külaha dikkat et.
Aman yavaş.
Bana destek ver.
Ayeti kapatmıyor inşallah.
Şeyi, şeyi yok.
Şunu bir kablo koy sen de bana
Alem yok mu alem?
Alemi var, gelecek.
Gelecek mi?
Evet, alemi gelecek.
Bana bir daha destek ver şimdi ben, hadi bakayım.
Alem ne? Tepesindeki vardı, vardı.
Aha.
Burada gör, bunu takmıyorlar.
Yo, o bizim eskisi olmuyor. O bende. Onu hatıra ben odaya aldım.
Öyle mi? Öyle mi olacak? Ha, bunun üzerine takmayacaklar, o takacaklar.
Hı? Şöyle avizemizi de çekelim.
Allah komple. Bunu bana da yani oturma gidecek.